Gittiğini. Veya ben bunu yani faturalı olsun düzgün bir şey yani 5-6 GB şey ne onun ismi internet, ondan sonra 7-800 dakika konuşma şeyi olsun.
Seks paketi var mı abi sana?
Böyle bir şey olsun diye biz şey yapıyoruz Allah. Böyle bir şey bak bize.
Arama paketler bulunuyor, aşım yapmıyor, herhangi bir cayma bedeli bulunmuyor, bir taahhüt olmuyor.
Evet.
Hemen içerik olarak kontrol edeyim. 750 dakika 1000 SMS, 5 GB internet içeren paket bulunuyor. 37 lira 15 kuruş.
Ha.
Telsiz kullanım vergisiyle beraber 40 TL.
Olur olur.
Tamam abla.
Aşım yapmıyor, herhangi bir cayma bedeli bulunmuyor.
Ya
30 günde bir ödemesi değişikliği yapabiliyorsunuz.
Yaptı yaptı.
Yaptı yaptı.
tamam abla. Ama aşımda falan kesilecek değil mi hemen? Aşım olmayacak.
Aşım yapmıyor, hayır.
Tamam abla.
Abi seks paketi mutlaka eklenir.
Ek paket almak istediğinizde baydan nakit ödeme ya da kredi kartıyla veya dijital kanallar üzerinden alabiliyorsunuz.
Yok, ek paket alamayız abla, yeter. Bu bir paket oldu mu karı zaten evde bir beni arıyor, bir kızını arıyor. Başka arayadığı kimse yok.
Evet. 30 günde bir ödemesi değişikliği yapabiliyorsunuz. Fatura kesim tarihi her ayın 10'u, 20'si,
Tamam.
45 gün vardı ona söyle.
25'i, 30'u, 31'i bu tarihlerden birinde kesilir.
Tamam abla, her ayın sonunda kesin işte.
Bunun dışında 755 numaralar, 444
45 gün vardı varsa onu yap. İyi olur.
Var.
Sor bir.
numaralar, 1 ile başlayan ücretli numaralara yapılan aramalar paket kapsamında haneli numaralara.
45 gündür bunu yapamıyoruz. Çekmedi.
Bunun dışında 118 numaralar, kısa numaralar, yarışma servisleri, sohbet hatları, bilgi danışma numaraları, takma dahil hizmet sunulan numaralara doğrudan yapılan aramalar kapalıdır. Mobil ödeme için kapalı.
Evet. Tamam.
Seks paketi mutlaka eklenir.
Tarih olarak kontrol ediyoruz. Tekrar hazır karta geçtiğinizde bir defaya mahsus paketin iletişim paketi tanımlanır.
İkisi göz abi.
500 dakika 1 GB internet içerir. Çıkacak son faturaya 30 TL, 35 TL paket ücreti yansıtır.
Tamam abla. Abla,
Mobil ödeme sağlayamazsınız. Tekrar hazır karta geçiş işlemi veya fatura kampanyalarda değişikliği.
mobil ödeme mobil ödeme nasıl sağlayamam? Ben şimdi bunu işten cepten ödeyemeyeceğim mi faturasını?
Hayır, ödeyebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bir
Hat üzerinden
Ha.
uygulama satın alacaksınız ücretli olarak, bu yönde alım sağlayamıyorsunuz.
ödeme yapamazsın diyor. Sen benim dediğimi soruyor.
Ha. Tamam abla. Abla sen bunu geç şey yap işte, geçir öbür hatta bizi şeye, ne onun ismi?
Tabii.
Fatura alayım abi.
Bilgilendirmek için işlem sağlayacağım.
Fatura alayım.
Bir de abla bir şey diyeceğim şimdi. Abla bir de bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu ben 2 saat önce 50 milyon para verdik. Gitti bizim 50 milyon. Bunu nasıl alacağız geriye?
O çocuk geri evine gitti, gözüküyor mu dedi.
Bakalım neyle alakalı Olmuş hattınızdan
Korku.
Bilmiyorum ki. Dedi 750 dakika dedi. 6 GB mı 8 GB mı internet dedi. Tamam dedik, hepsini uyguladık. Gönderiyorum dedi, gönderdi. Şimdi <clears throat> gittim o.
Herhangi bir yükleme gerçekleşmemiş. Nereden yükleme yapmıştınız?
Bu Antalya'nın Serik ilçesinden.
Antalya Serik.
Yok, bir paket ya da TL olarak yükleme gerçekleşmemiş.
Korsan bayi.
Dekontunuz var mı?
Ulan dekont yok ya abla, almadık korsan bir bayi orada
Korsan bayi diyor.
O halde işlem yaptığınız yerle görüşebilirsiniz.
gittik.
Bugün bir yükleme olmamış hatta.
Kapatmış o da, ne akşam sabah bulacağız onu, 50 lira alacağız abla, 50 lira biz 50 lira için adam öldü.
Yarın gün içerisinde giderek destek alabilirsiniz.
Cevap vermiyor bana.
Fatura bilginizin ücretsiz olarak SMS'le gelmesini ister misiniz telefonunuza?
Olur.
He he, SMS de gelsin abla, eve gelmesin, evde boş ver.
Peki. 30 günde bir ödemesi değişikliği yapabilirsiniz.
45 gün.
Tekrar hazır karta geçiş işlemini bayiden
45 günlük yoktur oğlum ya.
Sor.
yapabiliyorsunuz.
Abla 45 günlük ödeme var mı?
Tekrar efendim?
45 günlük ödeme var mı?
Nasıl yani?
Yok. <laughs> Arkadaşım bir tanesi burada 45.
Daha yüksek içerik bir paket mi?
Hayır hayır.
Vade vade.
45 günden 45 güne.
Şimdi şöyle, fatura getirdikten sonra size zaten ödeme için bir
Aylık mı yani fatura?
40 olsa olur mu?
hafta 10 gün bir süre veriyor.
40, 40 olmaz mı?
Tamam abi, sen ayın 30'undan 30'una kesilsin faturası abla.
Sistem otomatikmen atıyor ama sonrasında değiştirmek isterseniz değişiklik yapabilirsiniz.
Ya tamam, sen kafana göre ayarla abla ya.
Otomatik atacak. Bilgilendirme mesajı olarak gelecektir.
Tamam abla.
Rahat fırsat 5 GB paketi 37 lira 15 kuruş.
Seks paketi ne olur?
30.
Kartınız kullanım vergisi olacaktır. 2 lira 85 kuruş, bilginiz olsun.
Tamam abla.
Sağladığımda görüşmemiz sonlanacaktır. Gelecek bilgi SMS'inden sonra telefonunuzu kapatıp yeniden başlatarak kullanabileceksiniz.
Bu hemen başlayacağız mı buna?
Bilgi SMS'inden sonra kapatıp açarak kullanabileceksiniz.
<clears throat> Ne zaman yani, şimdi gelecek değil mi mesela, yani sabah falan değil yani, şimdi gelecek.
Evet, kısa bir süre içerisinde gelecektir.
Tamam.
Rahat Fırsat 5 GB paketine geçiş işleminizi sağlıyorum. İşlem onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum abla.
Peki, işleminizi gerçekleştiriyorum. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar abla.
Paketi, paketi sor.
Kendinize cici bakın ablam.
Çok sağ olun. TC kimlik numaranızın son iki rakamını tekrar alabilir miyim sadece?
Muğla 48.
Peki, işleminizi sağlıyorum. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar ablacığım.
El salla dayı.
Bay bay.